Yaklaştır bak şimdi makine güzelce. Şimdi bu makinamız bize yeni geldi. Gördüğünüz gibi işler hali perişan olmuş bir vaziyette. A'dan Z'ye. Makinamızı şimdi güzelce bir bakıma sokacağız. Komple revizyonlayacağız, rutuşlayacağız, ayarlarını yapacağız, lüferlerini değiştireceğiz, motor bakımlarını yapacağız. Ondan sonra boyanıp tertemiz bir vaziyette satılığa koyacağız. Hadi başlayalım. Ne diyorsun usta, adam olur mu?
Olur ya. Bizim elimizden geçiyor tabii adam olacak.
Hadi bakalım. Şimdi buradan da gördüğümüz gibi makinamızın bütün parçalarını söktük, dağıttık. Neredeyse çıplak. Zımparaları yapıldı. Şimdi Allah izin verirse rutuş işlemlerini başlatacağız. Şimdi rutuş işlemlerini de bitirdik. Boyası pırıl pırıl oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin fikrinizi bilmiyorum şu an. Toplandıktan sonra mis gibi çıkacağına inanıyorum. Şimdi makinamızın iç bakımlarını yaptık. Yağ bakımlarını da yaptık. Ee, şu kapaklarını falan da başladık şimdi toplamaya. Önce yağ filtremizi yenisini takalım. Ondan sonra toplamaya geçelim.
Şimdi son olarak da kapağımızı oturtturalım. Geriye hiçbir şeyimiz kalmadı. Şu kayış kapağımız kaldı. Onu da yıkayalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi makinamız yağ gibi oldu. Geri kalan şimdi ayak tablo motor bakımları. Şimdi ayak tabloyu değiştireceğiz. Sıfır tablo takacağız. Motoru da güzelce bir elden geçireceğiz. Bilyaları değişmesi gerekirse değişecek. Balataları değişmesi gerekirse değişecek. Ondan sonra satışa sunacağız inşallah. Evet Ferhat abi, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi abi plakasını, dişlilerini, lüperlerini sökeceğiz bu makinamızın.
Evet, lüperler bozuk.
Riskli gördüğümüz, evet, lüperleri bozulmuş. Riskli gördüğümüz yerlere e, müdahale edeceğiz.
Değişecek.
Değişmesi gereken parçaları değiştireceğiz. Güzelce bir ayarını yapacağız. E, dikişi hazırlayacağız inşallah Sinan Usta.
Hadi bakalım, hayırlısı. Sökmekle başladık diyorsun.
Evet.
Şimdi Ferhat Ustam, lüperleri söktün.
Şimdi Sinan Ustam, bu söktüğümüz lüperler. Bunlar iş görür ama biz yine de e, makineye alacak e, arkadaşımızı üzmemek adına e, değiştiriyoruz.
Evet. Evet.
Yenilerini takıyoruz.
Aynen.
E, sıkıntı, problem yaşamasın inşallah.
Aynen.
Onun haricinde dediğim gibi e, gerekli, riskli gördüğümüz her şeye müdahale edeceğiz. Alan arkadaş hiçbir sorun yaşamadan kullansın inşallah.
Maşallah. En güzelini yapıyoruz.
Evet.
Eyvallah.
Şimdi Ferhat abi, bu lüfer herhalde bu makine ait değil.
Evet, bu lüfer N serisinin Sinan Ustam.
Evet, N serisi lüferi.
Ee, yanlış takmışlar e, bunu. Biz bunu doğrusuyla değiştiriyoruz zaten.
Evet, şu, bu gördüğünüz lüfer L P yirmi altı kodu. Bu B, yani, e, N serisinin beş iplik lüferi bu.
Evet, Pegasus.
B olduğu için.
Pegasus'tu değil mi?
G olsaydı kod modeli olurdu. Yok. Bu N serisine ait.
N serisi.
Brother N serisi overlock.
Evet.
Evet, ip takma faslı bitti mi abi?
Evet abi, şimdi Allah'ın izniyle.
Tamam. Ben şöyle bir geçeyim. Dikişi net görelim en azından.
Şimdi lüfer makinamızın ayarlarını yaptık. Lüferlerini değiştirdik.
Evet.
İğne bağında sorun vardı. Onları ayarladık.
Evet.
Ee, onun haricinde eksik vidalar falan vardı.
Onlar da tamamlandı.
Dişlere müdahale ettik. Bıçaklarını değiştirdik. Makinamızın yeniledik. Alt lüferlerini yeniledik.
Neredeyse sıfırlandı.
Evet. Bütün bakımlarını, ayarlarını yaptık. Şimdi dikişine bakacağız Allah'ın izniyle. Böyle gördüğümüz gibi, evet.
Canavar. Hadi geçmiş olsun.
Dediğim gibi bütün alan arkadaş gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Şimdi makinamızı diktirdik, teslim ettik. Şunu unutmayın ki herkes makine satar ama herkes bu hizmeti verip bu makineyi bu şekilde hazırlayıp diktirip teslim edemez. Bu otuz iki yıllık bir tecrübedir, yeni bir şey değildir. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.